ANX, El Orfanato.
Çok da sillesi felek misali. Kurtar bizi.
Hep beraber, hep beraber.
Mevlam götür bizi ocağım.
Abi bir dakikamız var.
Bırakıp gitti. Bu ne devrandır dünya.
Tamam onlar da
Alın içecek bunlar bitmeden size görevinizi söyleyeyim.
Bunları atabiliyor muyum?
Yok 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 atmayın. Tek tek şu sular bitecek. Hepsi. Şu suyu bitireceksin.
Aha ben bitiremem.
Bitireceksiniz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dökmek yok. Sakın kesinlikle.
Otursak ya.
Oturun siz bilirsiniz, zaman yani.
Oğlum nasıl bitecek?
Biter biter. Hadi fondip yapın biter o.
Vodka bana olsa tamam mı? Bu nefese vodkayı koy belki de. Su biraz sıkar.
Arkadaşlar kafamızda değil ya.
Çevreci olalım lütfen.
Oğlum kolik yapacaksın.
Hayır.
Başkası içemiyor mu?
Hayır.
Başkası olmaz mı? Gitsin boş ver.
Hayır olmaz.
Kesme hadi abi hadi.
Ölürüm lan.
Ne de olsa geldik aynı hadi ya. İçeceğin su. Hadi lan hadi lan içiver lan. Kesme midene gider.
Hadi be abi.
Annene bak ya.
Hadi lan dik. Hadi hadi hadi.
Oh,
Bir daha bir daha. Hadi. Bir nefes su hadi. Hoşuma yaşıyor.
Daha sonra alacağız değil mi?
Evet.
Siz soruyu çıkarmaya başlayın.
Soru cebinde krokiniz yanınızda mı?
1071 de yazdı bu arada.
Ya sırtından istersen. Hadi oğlum be, bir su içemedin.
Dik dik.
Hayır, soruyu cevaplamadan gösteremiyorum.
Dik hadi dik, son bir yudum kaldı hadi.
Tamam hadi sor.
Tamam, siz soruyu çıkarın.
Hemen. 29 Ekim 1923'ten itibaren Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlarından 5 tanesini yazın.
5 tane biliyor musun?
Süleyman Demirel 1.
Abdullah Gül 2.
İsmet İnönü
İsmet İnönü 3.
Hadi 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 yazın yazın.
Ahmet Necdet Sezer. Ahmet Necdet Sezer 4. 4. Bir tane daha.
Kenan Evren neydi? Sen onu kapatsana, yardım et sen.
Lan hadi oğlum.
Yok yok.
Oğlum Atatürk dedim.
Atatürk'e hizmet.
Yazın bu arada, yazın.
Yaz yaz yaz. Yaz sen.
Ahmet Necdet Sezer.
Abdullah Gül yaz.
Süleyman Demirel yaz, Abdullah Gül yaz.
Abdullah Gül bir tane daha.
Neydi o? Kenan Evren.
Necdet Sezer miydi?
Ha neydi? Ahmet neydi? O İsmet İnönü Atatürk olmaz ya.
Onu yazdı ya. Şey ya. Neydi kısa boylu?
Oldu mu 5 tane?
Evet.
Atatürk abi İsmet İnönü başbakan galiba.
3, 4, 5.
Tamam.
Kaç oldu?
İBF'de Hürriyet Kampüs var.
Doğru mu şimdi bunlar?
Oraya gidiyorsunuz.
Doğru mu?
Ama var o.
İBF.
Evet.
İBF Hürriyet Kampüsü.
İBF'de Hürriyet Kampüsü.
Abi bu yanlış ya.
Başarılar.
Harbi donuyoruz ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Ay telefonum.
Yeah. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best.